Djokovic karşıladı onu. Güven çevirdi içeriye. Şut ve gol! Emirhan'dan süper.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Emirhan İlkhan'ın hem profilini yorumlayacağız hem de Emirhan hakkında bazı bilgiler vereceğiz. Arkadaşlar, FM profilini yorumlamadan önce Emirhan'ın birkaç tane videosunu paylaştık. Editledik bu videomuza. Aynı zamanda Çaykur Rizespor maçında attığı golü de paylaştık arkadaşlar. Emirhan hakkında birkaç bilgi verelim. Önder Hoca'nın gelmesiyle Serdar Saatçi, Emirhan gibi oyuncular forma şansı bulmaya başladı arkadaşlar. Önder Hoca gençlere çok fazla değer veren bir teknik adam rolünde şu anda. Beşiktaş'ın ihtiyacı olan alanları da altyapıdaki oyuncularla doldurabileceğine inandığımız bir teknik adam. Şimdi Emirhan hakkında birkaç bilgi verelim. Emirhan 1 Haziran 2004 doğumlu arkadaşlar. 1.74 boyunda, 64 kilo ağırlığında serbest 8 rolünde oynayabilen bir oyuncu arkadaşlar. Aynı zamanda forvet arkası ve sağ açık rollerini de yerine getirebilen bir oyuncu. Emirhan'ın birkaç özelliğini şöyle sıralarsak, dikine top sürme yeteneğini çok fazla geliştirmiş, fiziği kuvvetli, seri çalımlar atabilen çalım yeteneği ve tekniği gerçekten top tekniği yüksek bir oyuncu görünümünde. Antalya maçında da sonradan oyuna girdiğinde topla driblingleri, adam geçme yeteneğiyle, çabukluğuyla ön plana çıkmıştı. Rizespor maçında da oyuna ilk 11'de başladı ve Rizespor ağlarını sarsarak Süper Lig'e merhaba demişti arkadaşlar. Aynı zamanda Emirhan A takıma getiren performansı bu sene gösterdi arkadaşlar. U19'da 17 maçta 10 gol atıp 2 asist yaptı. Aynı zamanda izlediğimiz videolar ve aldığımız hocalardan aldığımız bilgilerle kıyaslarsak çalışma hırsı üst seviyeden olan bir oyuncu olarak tanımlıyorlar arkadaşlar Emirhan'ı. Şöyle bir FM profiline göz attığımızda tabi şu an güncelleme gelmemiş bir profil bu arkadaşlar. Ama yine de bazı özelliklerini FM yine oyuna yansıtmış Emirhan adına arkadaşlar. İlk kontrolü yüksek, pası 8 ve tekniğinin 12 olması Emirhan'ın teknik olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda özel yeteneğini de eklemişler arkadaşlar. Karar alması yüksek, aynı zamanda hız, hızlanma, vücut zindeliği, çeviklik ve dayanıklılık bu profildeki bir oyuncu için, henüz kendini göstermemiş bir oyuncu için gayet yeterli duruyor arkadaşlar. Tabi oynamasıyla beraber bu profilde güncellenecektir diye düşünüyoruz. Aynı zamanda Emirhan sağ ayaklı bir oyuncu.
Şöyle diğer özelliklerine bir bakarsak Emirhan'ın şu anki mevcut yeteneği 45 arkadaşlar. Potansiyel yeteneği ise 128 arkadaşlar. Uyumlu, hırslı, aidiyet duygusu orta seviyede, baskıya dayanıklı, iyi huylu, sportmen sayılabilecek biraz çirkef bir oyuncu rolünde benimsetmişler. Biraz sakatlanma eğilimini yüksek tutmuşlar arkadaşlar. Ama tabi profille beraber güncelleme gelecektir. Biz Emirhan'ı iki maçta izledik. Diğer maçları da izlediğimizde, FM profilde güncellediğimizde yeni bir Emirhan videosu kesinlikle yapıp paylaşacağız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.